Neden böyle olduk can arkadaşım? Ve benim bu videomun altında abone ola tıklayın, otomatikle abone oluyorsunuz. Ve her video YouTube'a yüklerken düşer düşmez sayfanıza da düşüyor. Sevmiyorsan beni öldürür müsün? Bu videonun altında abone ola tıklayın, abone olun. Karslı Şair Cemal Gökçe kanalına abone olun. Sevmiyorsan beni öldürür müsün? Yerden yere vurma, ben sevdalıyım. Gönül sevda derim, söz dinlemiyor. Neden böyle olduk can arkadaşım? Canım Ayşe, gülsün beden dikenim. Ben damla misali, sen evrenselsin. Ateşsiz yok, yakıyor, yakan aşkındır. Neden böyle olduk can arkadaşım? Başa oturursun, gönlüme kondun. Aşkımız dillere bir destan oldu. Yürekten severim bahçemin gülü. Neden böyle olduk can arkadaşım? Canımdan tatlısın, dert yoldaşımsın. Lokum bal gibisin, şirin aşkımsın. Eğer sevmiyorsan sen öldür beni. Neden böyle olduk can arkadaşım? Gökçeoğlu, sen de çok çekiyorsun. Çekmeyen ne bilsin çile çekersin. Aşkı çekenlerden sor acısını. Neden böyle olduk can arkadaşım?